Gençler bu dersimizde de 90 derece ve ağırlık merkezini inceleyelim. Şimdi bir ABC üçgeni verilsin. A açısı 90 derece verilsin ve buradan ağırlık merkezi geçsin. Ağırlık merkezi geçtiği yeri kaç eş parça ayırır? 2 eş parça ayırır. Ve burayı 2 eş parça ayırdıysa aklımıza ne gelmek zorunda? Muhteşem üçlü gelmek zorunda. Yani burası 2x ise, burası x ise buranın tamamı 3x. Buralarda ne olmak zorunda? 3x olmak zorundadır. Sorularımıza bakalım. ABC bir dik üçgen, G kenar ortayların kesim noktası, AD kenar ortay. AD kenar ortaysa burayla burası eşit. Ağırlık merkezi yakın olduğu zaman açıya 2 kök 5, açıdan uzaklaştığı zaman bura kök 5. Bura 3 kök 5 ise muhteşem üçlü var. Bura 3 kök 5, burada 3 kök 5. Dikkat ettiyseniz burası 6 kök 5. Şöyle yapabilir miyiz? 6, 12, 6 kök 5. Küçüğün kök 5 katı olay. Hocam ben bunu göremezsem x'in karesi artı 12'nin karesi eşittir 6 kök 5'in karesini de yaptığınız zaman x'i kaç bulursunuz gençlik? 6 bulursunuz. Diğer sorumuz ABC dik üçgen, G kenar ortayların kesim noktası dediği zaman hemen uzat. 8 ise şurası 4. 90 derece ağırlık merkezi muhteşem üçlüyü getirir. Bura 12 ise burada 12. Burada 12. Şurada bir Pisagor alalım. Kök 7'nin karesi 7. A'nın karesi A kare. 4'ün karesi 16. 16'dan 7 çıkarsa A kare eşittir 9'dan A'mız 3 çıktı. 12'nin 3'ünü kullandım. X'imize ne kalır gençlik? 9 kalır. Diğer sorumuz. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi varsa uzat ve iki eş parça ayrıldığını unutma. 5 ise buralar 2,5. Burası 2,5. Muhteşem üçlü var 90 derece olduğu için burada 2,5. Ağırlık merkezi bu parça 2,5 ise bu açıya yakın olan yer onun 2 katıydı. X'imiz kaç olmak zorundadır? 5 olmak zorundadır. Diğer sorumuz ABC üçgeninde G ağırlık merkezi. AG uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşit. Şunu şöylece bir uzatalım. Diyelim ki şu BC uzun ağırlık merkezi iki eş parçaya ayırır, onu biliyoruz. Bura A, bura A. O zaman bura 2A ise bura 2A soruda vermiş. 2A ise ağırlık merkezi açıya yakın olduğu için 2A. Açıdan uzaklaşınca A. Bura A, bura A, bura A. Üçü de eşit olursa burası muhteşem üçlüden ne olur? 90 derece olur. Bizden de BGC açısını istiyor. Cevabımız kaç olmak zorundadır? 90 derece olmak zorundadır. Diğer sorumuz ABC bir üçgen, G ağırlık merkezi. Bakın 8, 15 ne üçgeni var? 17. Ağırlık merkezi varsa uzat ve iki eş parçaya ayırdığını unutma. 90 derece ve buralar eşitse muhteşem üçlü var. O zaman 17 2'ye böldüm. 8,5, 8,5, 8,5. Ağırlık merkezi olduğu için burası 8,5 ise buranın 2 katıdır. X burada ne olmak zorundadır gençlik? 17 olmak zorundadır. Diğer sorumuz.
AD diktir CE kesişimleri F. AE eşittir EB 9. Bura 9 ise bura 9. BD eşittir DC 12. Bu 12. A'dan gelen iki eş parçaymış. C'den gelen iki eş parçaymış. F ağırlık merkezidir. O zaman bize diyor ki üçgenimizi şu şekilde bir birleştir. Hemen üçgenimizi birleştiriyorum. F'nin de ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. Artık sorumuza bakalım bir. Şimdi bize ne diyor? BF uzunluğu nedir diye soruyor. Burası 24, burası 18. 18, 24. 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4, 3, 4 ne üçgeni var? 5 katı. O zaman bunun 6 katı, bunun 6 katı, bunun 6 katından burası ne olacak? 30. 30 olduğuna göre burası 15, burası da 15. O zaman burada ne olmak zorunda? Muhteşem üçlüden 15. Biz 15'i 3'e bölüyorduk. Küçük parça 5, büyük parçaya ne kalır? 10. BF uzunluğunu sorduğu için cevabımız 10 olur. Şimdi ABC bir üçgen, G ağırlık merkezi, BG 20, CG 12. Ağırlık merkezi var. Uzatıyorum. Zaten 90 derece ağırlık merkezi muhteşem üçlüyü getirir. Ağırlık merkezi olduğu için 20 ise burası 10. Buralarda muhteşem üçlüden 10. Bizim 3, 4, 5'in katından, 4 katından hangi üçgenimiz vardı? 12, 16, 20 üçgenimiz var. 12 var, 20 var. O zaman burası ne olmak zorundadır? 16 olmak zorundadır. Diğer sorumuz ABC bir dik üçgen, G kenar ortaylarının kesim noktası ise bakın şunu uzatın. Hiç beklemeyin. 10 ile 14'ü toplayın 24. Ağırlık merkezi olduğu için iki eş parça ayır 12. 10'un bakın şurada 12 olacak. Burada 12. O zaman 10'unu kullandım. Geriye 2. Bura 12. Bura 12 ise burada 12'dir. 12'yi hemen 3'e bölün. Küçük parça 4. Büyük parça 8. Şurada Pisagor alırsak x'in karesi artı 2'nin karesi eşittir 4'ün karesi. 16'dan 4'ü çıkartırsanız 12. X buradan ne olur gençlik? 2 kök 3 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.